Evet canlar, kazanım elli yedideyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Başlamadan önce bakın açıortaydan gelen oranlamanın hatırlatması var burada. Bakın yan kollardan birisi C altındaki parçaya oranı, yan kollardan birisi B altındaki parçaya oranı ya da e, biliyorsunuz ki canlar oran orantı fasikülünde anlatmıştık. Çaprazdakiler yer değiştirebiliyordu. Yani yer değiştirerek de bakabilirsiniz. Yani yan kolların birbirine oranı, küçük parçaların birbirine oranı olarak da bakabiliriz. Şimdi canlar bakın burada x bölü y oranı sorulmuş. Öncelikle yan kol altındaki parçaya oranı yani on iki bölü dört eşit olacaktır. Yan kol altındaki parçaya oranı y bölü x. Bakın bunlar sadeleşirse üç eşittir y bölü x olacaktır. Fakat bize tam tersini sorduğu için ters döndürürsek cevabımız bir bölü üç olmuş olacaktır. İkinci sorumuzda A B C üçgeni verilmiş, uzunluklar verilmiş. Yukarıdaki A B C üçgeninde A B D üçgeni B D boyunca katlandığında A noktası B C kenarı üzerinde bir A üssü noktasına karşılık geliyormuş. A üssü C uzunluğu soruluyor. Canlar şimdi ben şurayı A'dan itibaren katlama çizgimiz şu. Katladığımızda şöyle bir durum oluşacaktır. Yani katlamalarda biliyorsunuz ki üst üste gelen her şey bu buna katlandığından dolayı üstüne burada bir açıortay oluşturacaktır. Daha sonrasında bakın işte bu dört hani buraya denk gelecektir. altı buraya denk gelecektir. Katlama olduğundan kaynaklı. Hatta şuradaki açı neyse buradaki açı da olacaktır. Şuradaki açı neyse üstüne geldiği için bu da olacaktır. Ama bunları şu anda kullanmayacağımız için onları yazmıyorum. Şimdi tabii şurası A üssü olacaktır. A'nın yeni yeri burasıymış. Şimdi canlar ben şunu sileceğim karışıklık olmasın diye fazla sildik. Şimdi dikkat edin, biz şunu istiyoruz ya, ben buraya X diyeyim. Bakın büyük üçgende A B C üçgenine dikkat edin. Açıortayın kolunun bu olduğunu görüyorsunuz. Ne demiştik? Yan kol e, ters dönmüş bu üçgen. Hani yan kol olarak düşünün. Yan kolun altındaki açıortayın ayırdığı parçaya oranı eşittir diğer yandaki kenarın açıortayın bakın ayırdığı kenara oranı. Bakın iki katına çıkmış, iki katına çıkıp on iki olacağından kaynaklı x'in de altı gelmesi gerektiğini söyleriz. Üçüncü sorumuzda çevresi verilmiş büyük üçgenin x artı y soruluyor. Canlar altı, sekiz, on dört. Bakın buraya yedi gelmiş olacaktır. O zaman burası yedi eksi x olacaktır. Önce açıortay oranlamasını yapalım. Bakın yan kenar altındaki ayrılan parçaya oranı eşit olacaktır. Yan kenar altındaki ayrılan parçaya oranı.
İçler dışlar yaptığımızda elli altı eksi sekiz x eşittir altı x oldu. Gönderdim karşıya, elli altı eşittir on dört x. X'imiz buradan dört gelmiş oldu. Şimdi x dört geldiyse canlar, şunları siliyorum. Bakın şurası dört geldi. O zaman buraya üç gelecektir. Canlar bir de y dediğimiz, bakın dikkat edin, açıortay kolunun uzunluğunu sormuş bize. Eşittir diyorduk. Kökümüzü açtık. Yan kenar yani uzun parçaların çarpımı eksi açıortayın ayırdığı küçük parçaların çarpımına. Y eşittir. Bakın bu kırk sekiz eksi on iki kök otuz altıdan Y'de altı gelmiş olacaktır. Bu ikisinin toplamını sormuş. Cevabımız on olmuş olacaktır.